Feyhan Hanım'ın çay saati menüsünden cevizli manolya ekmeği. 1 su bardağı süt, 1 paket instant maya, 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı tereyağı, 3,5 su bardağı un, 2 adet kuru incir, yarım çay bardağı fındık, yarım çay bardağı ceviz, yarım çay bardağı kuru üzüm. Üzeri için tereyağı.
Şimdi sıra cevizli manolya ekmeğinde.
Evet, ılık sütünü yaptım. Bir bardak koyayım şöyle hemen.
Bir bardak. Evet. Çok teşekkür ederim. Dökün.
Döküyorum.
Şimdi mayamızı da koyalım.
Güzel, mayalı bir hamur yapacağız.
Evet.
Klasik başlayıp sonradan yapım aşamasında öyle güzel şeyler, numaralar yapacağız ki ekmeğimiz çok farklı hale gelecek. Hem tatlı hem tuzlu diyebiliriz buna.
Kuru, hem tatlı hem tuzlu diyebiliriz.
Biraz evet, böyle çörek gibi.
Evet. Aynen.
Hı hı. Ne istiyorsun?
Evet. Şeker alacağım. Bir çay bardağı alalım.
Aa, o kadar.
Evet. Evet.
Yapma ya. Bayağı demiştim tatlı tuzlu diye.
Tam bir çay bardağını doldurmasak da olur. Şöyle yeter.
Kaç yıldır bu meslektesin?
25 yıl oldu. Bu yıl inşallah 25.
Maşallah.
yılımızı kutlayacağım.
Maşallah.
Tüp bebeğin ilk başladığı zamanlarda, yani Türkiye'deki ilk zamanlarından olan kişilerdenim. Şimdi bundan önce, ondan önce vanilyamızı koyalım.
Hı.
Biraz <laughs> tatlı kaşığı tarçın koyalım.
Bayağı şaşırtıcı şekilde devam ediyor. Sen böyle baharatlı hamurları seviyorsun galiba.
Evet, seviyorum.
Evet.
Tamam, yeterli. Yumurtamızı
Kıralım.
ve
Hı hı.
unumuzu şimdi koyabiliriz. 350 gram un koyuyorum ben. Eğer tartma imkanımız olursa, ama eğer olmazsa da 3,5 su bardağı olabilir.
Neydi bir bardak? Ne yapıyordu? Heh. O zaman şöyle geliyorum. Bu benim iki tanesi bir yapıyor.
İsterseniz bir hamuru yoğurmaya başlayıp ondan sonra ekleyelim.
İki. Aynen sen başla, ben yavaş yavaş ekleyeyim. Bu arada da lokmalıklarına bakayım ne oluyor.
Dediğim gibi onlar olmuştur Nursel.
Evet, bence de o.
Olmuştur. Çıkaralım onları ve üstünü kapatalım lütfen.
Sarayım, sarmalıyım.
Evet.
Biz bunu biraz soğuduktan sonra böyle ikiye keseceğiz ve arasını peynirleyeceğiz ya. Şu an hemen dönemezsek diye iyice sarıyoruz, sarmalıyoruz ki kesebilelim. Oraya da götüreyim hatta.
Şimdi buna tereyağımızı ilave edeceğiz. 150 gram diyoruz. 3 yemek kaşığı kadar.
Hı hı. Oda sıcaklığında tereyağı.
Oda sıcaklığında yumuşak.
Bir kaşık 50 gram. Şöyle kaşıktan alabilir misin parmağınla?
Tabii.
Bir, o azdı, bu çok olsun.
Evet.
2, bu da 3.
Sıkıntı yok. Evet.
Oh maşallah çok güzel oldu.
<laughs> Ben de çok severim.
<gasps> Bak canım canım bir tanem, baksana şuna ya. Şimdi bunun üzerine örteceğiz. Fırına mı koyacağız? Fırına mı koyayım istersen?
Bence koyalım. Onun ılıklığını ben seviyorum.
Evet.
Güzel böyle yoğurt mayalarmış gibi.
Tamam.
Birçok kişi böyle fırında yoğurt mayalıyormuş. Ağzı kapalı falan. Şu an fırın çok sıcak. Kapağını kapamadan koyacağım.
Evet, pişmesin aman.
Şöyle durabilir. Evet. Hatta şimdilik şöyle bile durabilir. Çünkü şeyden dolayı hala sıcaklığı var.
Böyle dursun ama. Evet evet. Böyle dursun.
Evet. Şimdilik tek lokmalıklarımız istediğimiz kıvama geldiyse cevizli ekmeğimiz olana kadar bence onların içini yapalım.
Harikayız. Gelmiştir onları içlerini.
Çünkü bunun zamanı çok önemliymiş.
Evet.
Biraz beklesek kesemeyebiliriz. Şöyle şuraya alalım mı?
Tamam, alalım.
Alayım ben onu.
Tamam.
Oo, bu böyle bile çok güzel şu anda. Kokusu falan çok iyi kokuyor.
Tadı muhteşem oluyor. O kadar güzel kokuyor ve tadı oluyor ki insan yaparken yiyesi geliyor açıkçası. <laughs> Şöyle keseceğiz.
Ben sana sunum tabağını alayım şuradan. Şunu da koyalım mı?
Olur. Tamam.
Güzel.
Tamam.
Peynire şey bile koysak çok güzel olurmuş. Dereotu. Ha?
Hiç aklıma gelmemişti.
Ay çok şu anda böyle evet hoşuma gitti.
Gerçekten yani bence de dereotu süper gider.
Olur değil mi?
Bu da tamamdır Nursel. En sonuncuyu da yaptık.
Krem peynire de bayılırım.
Ben de.
<laughs> Bu arada.
Şöyle.
Hakikaten bir lokmalık oldular mı?
Tam tek lokmalık bence.
Bakalım. Bakamam. Çok öyle tabağımız bozulur.
Niye? <laughs> Bir tane yiyebilirsin aslında.
Baksam mı acaba benim?
Şunu yiyebilirsin.
Ver yiyeceğim evet. Merak ettim.
Ne olur.
Size söylemem lazım değil mi?
Ay ben de şimdi çok merak içindeyim. <laughs>
O kekin tadı nasıl geliyor biliyor musunuz? O peynirle nasıl yakışmış biliyor musunuz?
Oh harika.
Çok güzel. Şimdi hamurumuzu alalım. Cevizli manolyamıza geri dönelim.
Şimdi biraz burasını temizleyelim.
Tamam, şunu yerine koyayım.
Evet, hamurunu veriyorum şekerim.
Oldu mu acaba?
Oldu.
Oh maşallah. Çok güzel.
Bıçak mı, elle mi?
Elle biraz unlu bir tezgahta yapabiliyoruz.
Ben de senin incirlerini keseyim mi?
İncir artı ceviz, bir de fındık.
Hı hı. Onları ayarlayayım.
Şimdi biraz bunu biz gazını alacağız. Böyle.
Öyle derler birçok kişi.
<laughs> Nursel, ben şimdi hamurla konuşmaya başlarsam sen sakın şaşırma ne olur, tamam mı?
Yo, az önce konuştun, gördüm. <laughs>
<laughs> Bıçağı bir dakika alabilir miyim bu arada?
Ben sana başka vereyim.
O yüzden ben şimdi böyle hamurumu seve seve, okşaya okşaya.
Ben kızıma nasıl olduğunu şöyle anlatmıştım. Bana işte anne nasıl oluyor? Çizgi filmlerde bile var şimdi ya bunlar. Çocuklar soru sormaya başladığı noktada nasıl oluyor falan demişti. Ben ona böyle kendimce şey demiştim. Bir sürü çocuk var. Ondan sonra 3, 2, 1 deniyor ve bir yarış başlıyor. Kim gidip anneyi çabuk öperse <laughs> yarışı o kazanıyor demiştim. Oo, ben çok güçlüyüm o zaman falan diye böyle hala da anlatır. Çok etkilenmiş demek ki. Ben de çocuğuma böyle anlatacağım der her zaman.
Ben şimdi zaten hani sürekli olarak sizin tabii öyle bir avantajınız var. Benim çok güzel bir avantajım var. Ben bana gelen bebeklerime büyümüş halde geliyorlar bana, her zaman getiriyorlar.
Hı.
Çok sağ olsunlar, çok teşekkür ederim. Ben sizin iki işte kısa pantolonlu halinizi değil, iki hücre halinizi bilirim demek çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
<laughs> Gerçekten öyle çünkü.
Çok güzel.
Yüzlerindeki o gülümseme. Düşünsene, yıllarca çocuk sahibi olamamış insan size geliyor ve o gözlerindeki mutluluk tarif edilmez bir şey.
Ay, kıyamam. Kıyamam. Herhalde böyle iri kalması iyi senin için.
Tamam, evet, bence de.
Hepsinden şöyle yarım çay bardağı düşünün. Kesilmiş olarak kuru üzüm, incir, ceviz ve fındık. Ne yapayım?
Yok, bunları şimdi hepsini toplayalım. Biraz şekerle karıştıralım. Ondan sonra onun.
Bunun içine alayım mı?
Tabii tabii tabii, olur olur.
İster misin böyle?
Çok şahane olur. Böyle 2 kaşık toz şeker koysak yeterli. Tamam, böyle.
Aynen. Bu aynı zamanda da pişerken belki dibe çökmemesini de sağlayacak.
Tabii tabii.
Ayırdığımız hamurun yarısını kuru yemişle şimdi tekrardan yoğuracağız.
Aynen. Yoğuruyoruz böyle güzelce. Yani hamura yedire yedire.
Şimdi kabımızı da yağlayalım. Güzel çıkması için en güzeli katı yağ.
Evet. Acaba?
Senin iki çocuğun var değil mi?
Yok. Bir tane var. İkizlerim vardı.
Ha.
Bir tanesini kaybettik. 2 yaşında vefat etti.
Ay hem de büyümüş. Ben başında falan diye düşündüm.
Evet, yok. 2 yaşına kadar yaşamıştı.
Ne oldu?
Şimdi ilk doğdukları zaman Bir problem yoktu aslında. Sonrasında yani 8 saat sonra önce hipoksiye girdi. Sonra yani soluk alıp verememeye başladı.
Hastalandı mı?
Orada beyin zedelendi. 3 ay kadar hastanede kaldı.
Oo.
Arkasından eve çıkarttık ama bir takım problemleri vardı. Böyle milyonda bir görülen bir olaydı. 2 yaşına kadar fizik tedavilerle falan yaşadı ama daha sonrasında tam 99.
Ne hayat ne ilginç değil mi? Bu kadar çocukla uğraşırken işte herkesin başına gelebiliyor böyle şeyler.
Evet. Şimdi bunu açacağız.
Hı hı.
Şunun büyüklüğünde.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Hiç kolay bir şey değil.
Allah geride kalanlara güzel ömür versin.
Çok güzel olmuş.
Bu biraz daha şöyle uzatacağız. Hani şunun büyüklüğünde yapacağız.
Anladım. Ben sana yapayım onu.
Hani şimdilik
30 santim kalıba ihtiyacınız var değil mi?
evet.
Bunun için ölçüsü tam oymuş.
11'e 30.
O yüzden bende de 3 şeyi var bunun. 30'unu bulduk. Eğer daha kısa olursa daha demek ki tombik olacak. O zaman içi pişmez dedi.
Evet.
30 santim olması önemliymiş.
Şöyle şunun büyüklüğü kadar falan mesela hani bunu yaptık şimdi.
Evet. Kare bir hamur yaptın.
Evet. Bunu içine şu şekilde koyuyorum.
Hı hı. Oh, çok tatlı. Kesince içinden sürprizli olacak.
Evet. Biraz da tabii bunun tepsi mayası dediğimiz dışarıda üzerine bir çizik atıyoruz. Hani ekmek gibi olsun diye.
Ekmek görüntüsü olsun. Derin bir çizik atıyorsun hem de.
Evet. Şimdi bunun tepsi mayası olması gerek biliyorsun.
Olsun.
Biraz da tepsi mayasıyla kabaracak. Ondan sonra fırına atacağız.